Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size daha önce trafik lambası olarak Arduino devresi kurmuştuk. Şimdi ise bu devrenin çalışabilmesi için gerekli yazılım hazır kodunu nasıl aktaracağımızı anlatacağım. Arduino programımız bu şekildedir. Tamamen kod satırı şeklinde çalışmaktadır. Hazır kodlarımızı hemen internet sitemizden bulmaya çalışalım. İnternet sitemiz robotik ve kodlama nokta net'ti. Buraya girdiğimizde şu anki gibi üst tarafta göremeyebilirsiniz. Çünkü yeni içerik eklendikçe, eklendikçe bunlar alt tarafa gidebilir. Arduino bölümüne gelip videolu eğitimler kısmına geldiğinizde burada arayarak bulabilirsiniz. Arduino trafik lambası video eğitim kodları diyor. Buraya geldiğimizde kod satırını şu şekilde kopyalıyoruz. Buraya getirip hepsini sildikten sonra yapıştırıyoruz. Şimdi bunu bir anlayalım ne demek istediğini bize. E, diyor ki kırmızı, sarı ve yeşil şeklinde e, değişken tanımlanmış burada. E, kırmızının portu on üç, e, sarının portu on iki, yeşilin portu e, on bir olarak ayarlanmış. Ondan sonra e, istersek biz mesela bir de mavi ekleyebiliriz bunun altına. Şu şekilde mavi. E, portu kaç olacak bunu mesela? Seri olmak zorunda değil bu arada, onu da belirtelim. beş olsun mesela bunun da portu. Aynı şekilde şuraya da onu eklememiz gerekiyor. E, bunları şimdilik siliyorum. Bunlarla işimiz yok. Bunu örnek olarak verdim sadece. Şimdi aşağıya geldik. E, bunlar e, döngüler. üç tane döngü var mesela burada. E, döngü dediğime bakmayın. Ben terim olarak bu şekilde söylüyorum ama e, farklı manası vardır mutlaka bunun. Yani birinci çalışması diyelim. Birinci çalışmasında e, kırmızı high diyor. High e, kırmızı yanacak anlamında. E, sarı low diyor, yanmayacak. Yeşil low diyor, bu da yanmayacak. İkinci e, çalışmasında ise kırmızı, e, bu arada süreyi söylemedik. Bu sekiz saniye e, anlamında geliyor. E, sekiz saniye kırmızı yanacak, diğerleri bekleyecek. E, ikinci çalışmasında kırmızı e, ve sarı iki saniye yanacak, yeşil yanmayacak. Üçüncüde de sarı kırmızı yanmayacak, yeşil yanacak. Ne kadar? altı saniye olarak. E, bunu bu, e, hazırladığımız mesela bir virgülü bozayım şuradan. E, virgül derken noktalı virgülü. Şimdi kontrol et dediğimde burada bize e, önce dosyayı kaydetmemizi isteyecektir. E, ne diyelim? Lamba Şimdi gördüğünüz gibi hata verdi. Ne hatası veriyor? İşte noktalı virgülü koymamışsın kardeşim diyor. Buraya noktalı virgülü koyuyoruz. Kontrol ediyoruz. Derleme tamamlandı diyor. Kontrol ettikten sonra yazılımımızı şu butona basarak Arduino'muza aktarıyoruz. Tabii U S B'nin bağlı olması gerekiyor. Bu arada eğer e, Arduino'nuzu ilk defa taktıysanız şuradan e, şunu kontrol edin. Port com üç, e, ben de com üç olarak görünüyor. Sizde farklı görünebilir. E, seçili olması lazım. Seçili değilse e, bu gönderme işlemini yapamayabilirsiniz. E, sıkıntı yaşanabilir. E, daha önceki videolarımı da e, izlediyseniz bununla beraber bütün e, yani trafik lambası e, çalışmasını yapabilir hale gelmiş olmanız gerekiyor. E, başarılar diliyorum. E, ben de sizler gibi buna yeni başladım. Öğrendiklerimi e, kısa videolarla sizlerle paylaşacağım inşallah. E, sizlerden de aynı şekilde paylaşımları bekliyoruz. İyi çalışmalar.